Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Balık yüzdürme deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. Önce sayalım. Dört tane balık, bir karton, bir tarzan, bir kap su, bir de makas. Önce makasla balıklarımızı keselim ama ben renklere göre yaparım anne. Bitti. Diğer zamanımız gibi. O zaman şöyle, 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 he, kenar. Şimdi diğerini de aynısı gibi. Sarı balık. Neredesin? Bitti. Kenara koy. Şimdi mavi balık gövde. Mavi balık da bitti. Evet arkadaş, şimdi kartlarımızı geri dönüşüme götürüyoruz. Arkadaş, önce sarı balığı suya koyuyoruz. Hiçbir şey. Oradan bakın yüzecek mi? Aa, yüzmedi ama yukarıda. Hadi o zaman pembe balığı da deterjana batıyorum.
O yüzüyor. Ne güzel yüzdü değil mi? Hadi bak, aynı şey yapacağım. O yüzünce bu da hareket etti. Siyah mavi bak. Aa! Güzel canıma. Çok korktum ya. Aa! Koyala. Koyala. Yapayım mı? Batayım be. Aycacık batıyor. Ya ne oldu? Arkadaş bugün deneyimiz bu kadar. Balık yüzdürme deneyi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı Tutu deneyi. Hadi hazırsın. Bir tane bardak su, bir tane kaşık, bir tane kap, bir sürü peçete ve bir sürü kalem. Hazırsanız başlayalım. Önce peçetemizi açacağız. Ya yıkarsam mı? Kalemlerle peçetemizi çiziyoruz. En son bu suyu dökeceğiz. Bitti. Yeşil, kırmızı. Peçete böyle olmalı. Size kalemimizi soyuyoruz. Şimdi böyle büzeceğiz. Büzdük. Şimdi kalemimizi içinden çıkartıyoruz. Tıy tıy. Arkadaş şimdi gözlüğü çizelim. Bu tırtığımız hazır. Diğer peçetemizi alalım.
Bitti. Bunu da kalemi sayıyoruz. Güzel. Evet, tırtımızı gözüye çizelim. Bebekleri de yapalım. Hazır. Diğer peçetemize geçelim. Bitti. Şimdi peçetemiz. Hep buraya dönüp durma. Ben kendim yapıyorum. Evet arkadaşlar, tırtımız hazır. Şimdi tırtımızı kapının içine koyuyoruz. Sonra su mu dökeceğiz? Arkadaşlar kaşık üstüne su dökeceğiz. Çok heyecanlı. Bakın tırtıl taşı olmuş. Evet arkadaşlar, bir tırtıl deneyi yaptık. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.